Sen her zaman düşünenin sen olduğunu sanırsın. Ben düşünüyorum, ben karar veriyorum, ben anlıyorum. Ama o benin gerçekten kime ait olduğunu hiç durup düşündün mü? Bir düşünceyi sen mi başlatıyorsun, yoksa o düşünce seni mi başlatıyor? Ibn Arabi der ki, insan düşünen bir varlık değil, düşünülen bir zuhurdur. Düşünce insandan doğmaz. İnsan, düşüncenin doğduğu alanda belirir. Senin dediğin ben, düşüncenin kendini tanıma biçimidir. Ona ruhumdan üfledim. Bu üfleyiş, insanın sahip olduğu bir ruhu değil, ruh tarafından sahiplenilmiş bir bilinci anlatır. Düşünüyorsan, düşünen kimdir? Ve eğer o sen değilsen, seni kim düşündürmektedir? Her düşünce, bir sükunetin ardından doğar. Bir cümlenin ilk kelimesinden önce fark edilmeyen bir boşluk vardır. İşte o boşluk, düşüncenin gerçek kaynağıdır. Ibn Arabi, bu boşluğu sükût eden hakikat olarak adlandırır. Çünkü hakikat konuşmaz, o sadece var olur. Ve varoluşun ilk hali, düşünceye değil, sessizliğe aittir. Sessizlik, kelimeleri mümkün kılan bir önü bilinçtir. Sen sessizliği bir yokluk sanırsın. Ama o yokluk değil, her şeyin potansiyel halidir. Tıpkı varlığın kendisi gibi, görünmeyen ama her şeyi doğuran bir sessizliktir. O, ilktir ve sondur, zahirdir ve batındır. Düşünce, sessizliğin zahir halidir. Sessizlik, düşüncenin batını. Düşünmeden önce ne vardı? Ve o önce halinde, sen var mıydın? Sen kendini düşünürken, farkında olmadan kendini gözlemliyorsun. Zihnin kendi üzerine dönüyor, bir ayna gibi. Fakat aynadaki görüntüye bakarken, aynayı unuttuğunu fark ettin mi? Ibn Arabi, bilinci hakikatin kendi yüzünü seyretmesi olarak tanımlar. İnsan zihni, bu seyri mümkün kılan aynadır. Aynanın üzerinde beliren her düşünce, aslında sessizliğin bir yansımasıdır. Ne kadar düşünürsen düşün, düşündüğün şeyi düşünceyle değil, o yansımayı mümkün kılan sessiz yüzeyle bilirsin. Onlara ufuklarda ve nefislerinde ayetlerimizi göstereceğiz. Bu, dış dünyada ve iç dünyada görünen her şeyin aynı kaynaktan yansıdığını bildirir. Aynada görünen, aynanın kendisi midir? Yoksa aynaya bakan göz, aslında aynanın içindeki bir bakış mıdır? İnsanın sözü, sessizliğin biçim değiştirmiş halidir. Bir kelimeyi söylediğinde aslında sessizlik biçim alır. Her ses, sessizliğin bir kıvrımıdır. Ibn Arabi der ki, Allah o dediğinde konuşmadı. Varlık o sözle sessizce belirdi.
Çünkü ol emri bir ses değil, bir bilincin fiilidir. İnsan da bu ilahi konuşmanın yankısıdır. Sen konuştuğunu sanırsın ama sesin kaynağı sensin değildir. Konuşan, sessizliğin kendisidir. Senin aracılığınla görünür olur. Biz bir şeyin olmasını dilediğimizde ona sadece ol deriz. Söz, sessizliğin kudretiyle var olur. Sessizlik, sözün özüdür. Söz mü sessizliği bozar, yoksa sessizlik mi sözü kurar? Benim düşüncem, benim fikrim dersin. Ama hiç fark ettin mi? Bir düşünce sana gelmeden önce nerede bulunuyordu? Sen mi onu yarattın, yoksa o seni buldu? İbn Arabî'ye göre her düşünce, hakikatin kendi kendini bilme eylemidir. Senin aklında beliren fikir, hakikatin bir yankısıdır. Sen sadece tanık olursun. Tıpkı aynada beliren görüntü gibi, aynanın kendisine ait değildir. Düşünce, senin mülkün değildir. Düşünce seni kullanan bir kudrettir. Her bilenin üstünde daha iyi bilen vardır. Bu, insana şunu hatırlatır. Bilmek, sahip olmak değil, bir bilene açık hale gelmektir. Düşünceler senin aracılığınla mı olur, yoksa sen onlar aracılığıyla mı var olursun? Tıpkı nefes gibi, düşünmek de seçtiğin bir şey değildir. Nefesi durdurmayı deneyebilirsin ama kısa süre sonra yeniden başlar. Çünkü nefesin kaynağı senin iraden değildir. Düşünce de böyledir. O, kendi akışına sahiptir. Ibn Arabi der ki, bilgi, isteyenin değil, bilenin ihsanıdır. Yani bilgiye ulaşılmaz. Bilgi seni bulur. Zihin sadece bir geçittir. Bilgi, o geçitten geçer. Biz insana şah damarından daha yakınız. Bu yakınlık, bilginin dışarıdan değil, varlığın içinden doğduğunu anlatır. İdrak sana verilmez. Sen idrak için açılırsın. Düşünceyi başlatan kimdir? Ve o başladığında seni kim dinliyor? Her düşünce gelip geçer. Bir fikir gelir, bir diğeri onu izler. Ama bütün bu hareketin arkasında duran bir şey vardır. İzleyen sessizlik. Bu sessizlik, zihnin değil, varlığın tanıklığıdır. İbn Arabî'ye göre insan farkında olmadan hakikatin kendi kendine tanıklık edişine şahitlik eder. Sen izlediğini sanırsın ama aslında izleyen sensin değildir. Sessizliğin kendisi, bilincin en saf halidir. Düşünceler kaybolur, sessizlik kalır. Ve o sessizlikte artık ben bile yoktur. Onun veci dışında her şey yok olacaktır.
Her düşünce bir biçim olarak yok olur. Kalan yalnızca hakikatin kendini bilmesidir. İzleyen de izleniyor olabilir mi? Ne kadar bilirsen bil, bilgi kelimelere sığmaz. Bir şeyi gerçekten bildiğinde onu söyleme ihtiyacı kaybolur. Çünkü söylemek, sınırlamak demektir. Ibn Arabi, bilmek ile duymak arasındaki farkı burada kurar. Bilmek, kavramların toplamı değildir. Bilinenle bir olmaktır. İlim, zihinle değil, varlıkla ilgilidir. Zihin yalnızca bir araçtır. Bilginin kendisi değil. Gerçek bilmek, düşünmenin bittiği yerde başlar. Allah dilediğini ilimle kuşatır. Bu, bilginin insana ait olmadığını, bilginin insanı çevrelediğini anlatır. Bilgiyi ifade etmeden bilebilir misin? Artık düşünce çözülmeye başlar. Kelimeler sessizliğe geri döner. Kavramlar anlamını yitirir. Çünkü anlam artık kelimeler arasında değil, onların öncesindedir. Ibn Arabi, bu hali varlığın kendini bilmesi olarak tanımlar. Artık sen düşünmüyorsun, sessizlik düşünüyor. Zihin sessizleştiğinde hakikat doğrudan konuşur. Sözsüz, biçimsiz, saf olarak. Düşüncenin bittiği yerde idrak başlar. İdrak, düşüncenin sonu değil, onun kaynağıdır. O, ilktir ve sondur. Sessizlik, düşüncenin nedeni ve sonucudur. Düşünce, yalnızca sessizliğin bir anlık şeklidir. Düşünmeyi bıraktığında kim kalır? Artık sessizlik bir eksiklik değil, bir varlık biçimidir. Hiçbir şey söylemeden bilmek mümkündür. Çünkü hakikat zaten sessizliktir. Yalnızca fark edilmek ister. Ibn Arabi der ki, sükût eden, konuşandan daha fazla söyler. Bu, düşünmeyi reddetmek değil, düşüncenin ötesine geçmektir. Sessizlikte ne arayan kalır ne bulunan. Kalan yalnızca farkındalığın kendi kendine yetmesidir. Bu, bilginin son halidir, sözsüz bir idrak. Şüphesiz biz Allah'a aitiz ve O'na döneceğiz. Bu dönüş, bir mekan değişimi değil, düşünceden sessizliğe, ayrılıktan birliğe dönüşü anlatır. Artık soru kalmaz. Çünkü sessizlik, her sorunun cevabıdır. İnsan, sessizliğin kendini duymak için kurduğu bir biçimdir. Sen bir özne değilsin, bir aracı, bir yankısın. Düşünen, hakikatin kendisidir. İbn Arabî'ye göre varlık, kendi idrakini insanda seyretmek ister. Bu nedenle düşünce, ilahi bir faaliyet. İnsan, o faaliyetin geçici yüzüdür. Sen, sessizliğin konuştuğu bir biçimsin. Ama o konuşma artık senin değildir. O, dilediğini yaratır.
Her düşünce, yaratılışın bir anlık tecellisidir. Ve her tecelli, tekrar sessizliğe döner. Sessizliğin seni düşündüğü bir elemde. Ben in anlamı nedir? Artık anlatacak hiçbir şey kalmadı. Çünkü anlatan da, dinleyen de, düşünce de aynı sessizliğe aittir. Söz biter, düşünce çözülür, yalnızca farkındalık kalır. İbn Arabi'nin öğretisi burada tamamlanır. Hakikat konuşmaz. Çünkü zaten her şey odur. Düşünce, onun kendi sessizliğinde yankılanan bir biçimdir. Allah, göklerin ve yerin nurudur. Bu nur, sesle değil, sessiz varoluşta parlar. Düşünce söner, nur kalır. Konuşma biter, idrak olur. Ve artık sessizlik bile konuşmaz. Çünkü o sessizlikte sen olmuşsundur.